Herkese merhaba. Bugün Ertuğrul Karaca ile birlikteyiz. Ürünü sekiz yıldır kullanıyorsun. Memnun musun?
Sorunsuz kullanıyoruz sekiz yıldır.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntımız yok. Ufak tefek problemler var. Onları da videonun ilerleyen zamanlarda anlatacağız.
Ne,
Ee, sorunlar e, cihazın kapağı, kulpu çok, evet, çok ince ve gevşek, e, yumuşak bir malzemeden yapıldığı için çocuk çekerken kırdı.
neydi o sorunlar? Evet, şu an kırılmış. Evet, yani kapağı açıp tekrar açtığın zaman basınç yaratıyor.
Basınç halindeyken, basınç halindeyken zorlayınca kapak, e, kolu, kulpu kırıldı.
Evet, biraz malzeme kalitesiyle ilgili sorunlar var anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Sadece bizim memnuniyetsizliğimiz bu kapı kolu ile ilgili problem var.
Hı hı. Onun dışında bir sorun yaratmadı.
Evet.
Peki kapaklar şimdi ve çekmecelilerde şöyle bir şey oluyor. Kapaklar donduruculu ve çok doldurulduğu zaman kırılma oluyor. Hiç kırılma oldu mu? Şöyle bir gösterelim.
Hiç kırılma olmadı. Ona göre biz e, seviyesini ayarladığımız için dikkat ediyoruz.
Ha, siz dikkat ediyorsunuz.
Seviyesini ayarladığımız için ne e, çekmecelerde ne de buradaki bu e, boru, soğutucu borularında herhangi bir hasar olmadı şimdiye kadar.
Hı hı. Takılma. Ee, soğutucu borular açıkta mıydı? Şöyle bir içine bakalım.
İçine bak, göremezsiniz üstte biraz ama.
Arkadan üstte görünmüyor ama şöyle ben kendim bakayım. Evet. Soğutucular dışarıda. Yani kapalı bir şekilde değil. Ama şöyle kapak, kapakları gösterelim. Yani sekiz yıldır kullanıldığı için pek bir sorun yok. Kırılma yok. Çatlama yok. Şimdi sıcak soğukla bazen buzlanmayla çatlama kırılma olabiliyor. Şöyle baktığımız zaman herhangi bir çatlama ya da kırılma yok. Sanırım düzgün doldurulmasıyla da ilgili olabilir.
Evet, evet. İçini e, ürünleri düzgün doldurmamız, tam seviye yapmamız lazım. Kapak şeyle seviye yoksa o borulara vurduğu zaman hasar yapabilir.
Evet. İşte borulara vuruyor ya da işte e, takıldığı için çekerken cam kırıl, plastik kapak kırılabiliyor.
Evet. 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 Şöyle çekiyoruz. Şöyle çekiyoruz. Borular da şöyle giriyor.
Aa evet, şimdi şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi burada altta soğutucu var. Üstte borular var. Bu boruların hasar görmemesi lazım. O yüzden ona göre doldurulması gerekiyor. Burada üst kısımda da hem üst kısımda soğutucu kısmı var hem alt kısımda. O yüzden çok doldurursanız takılıp borudaki gazı patlatabilir, değil mi?
Evet, patlatabilir. Cihaz arıza yapar.
Ama zaten gayet yüksek ve derin. Hem derinliği iyi hem de yüksekliği iyi. Gayet güzel.
Buradaki bu ayar ve e, lambaların görevi de yeşil sürekli yanar. E, bu cihazın çalıştığını gösteriyor.
Çalıştığını gösterelim.
Faal olduğunu gösteriyor. İkinci ikaz olan e, şu lambada da e, ilk defa içine ürün doldurduğumuzda hemen hızlı bir şekilde dondurabilmek için cihaz e, maksimum performansla çalıştığı için bu kırmızı lamba yanar.
Kendi otomatik yanıyor değil mi orada?
Kendi otomatik yanıyor.
Hı hı.
Sonra eğer kendiniz hemen hızlı bir şekilde donsun isterseniz son S'ye alıyorsunuz. Ayar düğmesini S'ye alıyorsunuz. Bu lamba yanar. Fakat bunun şöyle bir durumu var. Bunu da fazla çalıştırmamak lazım. Çünkü en yüksek performansta çalıştığı için Ee, uzun süre çalışınca cihazın motoru yanabilir.
Ha, kompresörde bozulma da yapabiliyor.
Bunu da ona göre değerlendirmek lazım. Donduğunu gördüğümüz zaman e, normal ayarını almamız lazım.
Anladım. Yani şu demek yani şu seviyeler dondurucunun seviyelerini gösteriyor anladığım kadarıyla.
Evet.
S'ye getirdiği zaman hiç durmadan çalışıyor.
Evet. Evet.
Hızlı dondurma seviyesine geçiyor.
Evet. Onu da
Buradaki seviyelere göre şu an mesela üç buçuk dört civarında bir ayarda.
evet. Bu S'ye getirdiğimiz zaman termostatı devre dışı bıraktığı için sürekli çalışıyor. Termostat görmüyor.
Yani hiçbir zaman durmuyor.
Durmuyor.
O yüzden onu S'ye aldığınız zaman unutmamanız gerekiyor diyelim.
Takip etmek lazım. Evet.
İkaz lambası da herhalde şurada ikaz lambası.
Evet.
Bir sorun, sıkıntı olduğu zaman herhalde bu ikaz lambası da yanıyor ya da herhangi yeni bir ürün koyduğunda yanıyor demiştiniz.
İkaz lambası. Normal. Evet. İçerideki ürünlerde herhangi bir donma problemi yok ama bu lamba yanıyorsa bu sefer cihazda problem var anlamına geliyor.
Evet. Kapağını açık bırakmayalım. Yaz günündeyiz.
Evet.
Bozulma yaratmasın. Peki böyle bir buzlanma falan yaratıyor mu?
Kapatıyoruz.
İçinde hiç buzlanma yaratmadı herhalde.
Yok. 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 Çok konforlu bir cihaz.
Herhangi bir yerinden işte buz boşaltma gerekiyor mu?
Yok. Bir yıl boyunca çalışıyor. Bir yıl e, bittiğinde, yaza girdiğimizde bittiği için içerisindeki malzemeler, sadece cihazı kapatıyoruz. İçindeki buzlar kendiliğinden çözülüyor.
Aha.
Temizliğini yapıp öyle bırakıyoruz.
Ha, bir yıl sonra tekrardan boşaltmanız gerekiyor.
Tabii. Evet, boşaltmamız gerekiyor temizlememiz için.
Anladım. Genel şeyle ilgili.
Evet.
Ürünün tabii ki şu anki güncel fiyatı biraz değişmiş olabilir ama o gün aldığın dönemle ilgili fiyat performans nasıl sence?
Çok güzel.
Önerir misin bu ürünü?
Evet, Uğur Derin Dondurucu'yu öneriyorum.
Evet, kaç puan verirsin on üzerinden?
on üzerinden sekiz puan verebilirim.
on üzerinden sekiz puan. Sadece gördüğünüz gibi sekiz yılda şu kapakla ilgili bir sorun yaşanmış. Hakikaten şöyle gösterdim ne kadar ince olduğu ve buraya bakın şeyle bir vidayla tutturulmuş.
Çok esnek.
Evet, esnek bir parça olduğu için kırılmış. Ama buzdolaplarında e, sürekli açıp kapama yapmamak, kendi vakum özelliği olduğu için salmıyor. Zorladığınız zaman da kırılma yapabilir. E, bunu da unutmayalım. Evet, teşekkür ediyoruz e, verdiği bilgiler için.
Biz teşekkür, biz teşekkür ediyoruz.
Almak isteyenlere öneriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.